Enteresan.
Evet, çok enteresan.
Enteresan konular. Keşke bunları konuşmak zorunda olmasak ama
Güzel.
Aynen öyle.
var yani böyle işler. Son bir kağıt soruları var. Onlara da birkaç şey bakayım. Ne istersiniz Beyaz Show'dan demiştik. Ne olabilir? Buradan Beylikdüzü'ne beni bırakın yeter demiş arkadaş. <laughs> Evlenme teklif etmek istiyorum demiş Orkun Sövmez. Nerede? Orkun Sövmez. Evlenme teklif etmek istiyorsun. Yanında mı şu anda? Evet.
O da biliyor galiba teklif edeceğini.
Ne diyorsun ya?
Ne güzel, bravo.
Aa.
Şunu hemen yukarı.
Çok şeker.
İsim neydi?
Orkun.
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 Orkun, Orkun de. O ne? İsim neydi? Orkun evlenme teklif edeceğim şimdi ben. Haberin var mıydı böyle bir şeyden?
Hayır.
Şu anda mı?
Yok, evet.
Ama çok böyle hazırlıklı gibi de olmuş yani. Harika, mutlusun da ki.
Ne var beyaz var.
Hadi abicim sana bırakıyoruz. Evet.
Teşekkürler.
Allah ya. Vay, yüzüğü de çıkar.
Ya millet.
Hayatımın geri kalanı, ömrüm, güzel gözlüm. Benimle evlenir misin?
Vay be.
Evet.
Bravo.
Evet.
Bravo! Helal.
Vay be.
Oldu bu iş.
Vay be.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Harikasınız. Allah mutlu etsin.
Amin abi, abi cümlemizi.
Tebrik ederiz.
Vallahi ne güzel.
Hayır, şu an bayağı yan yana oturmaya devam mı edeceksiniz böyle?
Evet.
Hiçbir şey olmamış gibi Beyaz Show izlemeye falan. Nasıl olacak o?
<laughs> Sahiden de.
Gelelim oraya. Oyun mu oynayalım?
Böyle devam <laughs> falan gülüyorlar böyle. Nasıl olacak o?
Aynen.
Bir de orası çok dar, çökerken sıkıntı oldu böyle.
Yemek.
Giderken aşağı doğru. <laughs> Çok güzel bir
Vallahi.
O ayaktaki karizma da gidiyor değil mi?
darlık var. Evet evet.
Benimle evlenir misin? Evlenirim. Teşekkür ederim. Şey oldu da burası da.
Ya çok iyiydi ya.
Bu nedir ya? Abi artık o kadar çok evlenme teklifi oldu ki programda buraya falan almıyoruz. İşte orada kenarda kıyıda herkes gönlünce yanında ekmeğini getiriyor.
<laughs> Mobil.
İçine kuru köfte yapıyor. Allah ya vallahi. Bak vallahi isterseniz programı bir tur vereyim oynayın.
Ay Allah.
Bitti.
<laughs> Bir tur vereyim bile yani programda hiç sıkıntı yok yani. Ay Allah'ım onlar evlendi.
Bitti.
Onun Düzce'de şeyi oldu. Aksiyon konumuz burada. Çocuklar rahat. Bu kilolu, o şey.
Hep aklında
Her şey süper.
<laughs> Tabii tabii.
geçiyor değil mi o? Eser çok kilolu ya. Eser çok...
<laughs> Devamlı o geçiyor.
<laughs> Ne yapacağız Eser'i?
Ay, ay, yıllardır hayalim olan Beyaz Show'a gelmeyi gerçekleştirmiş oldum. 3 adama da katılmak istiyordum. Bir taşla iki kuş oldu bu akşam. <laughs>
<laughs> Çok iyi bu.
Bravo.
Bravo.
Sen misin? Orada.
Neredesiniz? Siz misiniz? Hoş geldiniz. Çok da şıksınız, harikasınız. Ne güzel.
Bize de bekleriz.
<laughs> Bir arkadaşımız abi buradaki kızlar çok güzel ya yazmış. <laughs> Vallahi yazı da yani acilen yazmış, tutamamış kendini yani. Baksana yazıya. Ya abi çok güzel bunlar ya. Bu program nasıl geçer ya diye. Beyaz Show sahnesine çıkan ilk yabancı olmak istiyorum. Ben Faslıyım. Raşit Buksim. Nerede Raşit? Raşit Faslı. Faslı mısınız? Hoş geldiniz. Okuyor musunuz burada?
Abi gerçekten yabancı.
Raşit sadece el sallamayı öğrenmiş şu an. Şu anda literatüründe sadece isim ne? Raşit'ciğim ne söylemek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Gelmek istiyorsun sadece. Tamam, yavaş yavaş gel şöyle kenarda bir yerde sen de.
<laughs> Raşit'i elden ele.
Ha, Raşit sen buradaki arkadaşı al, evlenenlerin yanına götür. Orada hepiniz bir kimin nerede olduğunu bilelim, kafamız rahat olsun. Sahneye çıkıp İbrahim Büyükakın...
Ağzını burnunu kırmak istiyorum.
Abi ne?
Es.
Çenemden bir şey yapmak istiyor. Ses çıkartmak ne demek ya?
Abi ama böyle mi yazılır ya?
Ay pardon.
Anlamadım ki.
Sahneye çıkıp İbrahim Büyükakın kepçüğünden ses çıkartmak istiyorum.
<laughs>
Kepçük ne ya?
Çenenin önde olmasına öyle bir şey deniyor abi.
Neresi? Kulağın arkası. Şu.
Hayır kepçe.
Yok be.
Hayır hayır.
O kepçe be, o kepçe.
Hayır hayır hayır. Hayır, alt çeneden ses çıkartma.
Alt çenenin önde olması. Kepçe yok.
Nasıl çıkartacaksın oğlum ses? Bir de parantez içinde şey yazmış.
Hayır bir...
Eser Yenenler'in desteğiyle.
<laughs>
Millet nelere sponsor oluyor? Onun çeneye sponsor. <laughs> Eser Yenenler buna mı destek verecek
Nasıl
Ya bu
ya?
bir destek olacağım?
Hayır, nasıl bir ses çıkartmak?
halkımızın bu isteklerini nasıl karşılayacağız? Nereye doğru gidiyor bu istekler onu da bilmiyoruz yani. İbrahim Büyükakın kepçüğünden ses çıkartın. Allah'ım ya.
Bu nasıl bir arzu anlamadım şu an.
Hayır ben de destek olacağım birden ona.
Sen niye öyle bir şey...
Tamam kardeşim, konu kapandı.
Abi.
Allah Allah, ben kapattım konuyu, döndüm bak başka şeylerle ilgileniyorum.
Abi kapan.
Siz de bir taraftan dinliyorum, devam ediyor musunuz diye.
Ama abi benim çenemden ses çıkarmak istiyorlar.
<laughs> Çıkar bakayım, bak çıkıyor mu?
Ben ne yapayım? Yok be abi, bir neden çıkıyor?
Yavaş yavaş programın sonlarına geliyoruz arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar, stüdyo zaten sıcak. Aynı anda aa deyince suratımıza vuruyor, vuruyor. Yapmayın.
Beyaz.
Bu nedir ya? Bari bundan sonra tepkiyi iyi ile verin. İyi.
<laughs> İyi iyi.
İyi. O içine gider. Bak iyi.
Oo.
İyi.
Ama bu aa.
<laughs>
Oo da çok kötü.
Abi çok kötü ya.
Oo.
Oo.
Böyle bayramdaki sıcak dede nefesi gibi. Ay, tam buradan öperken bir nefes gelir ya böyle eline.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.